Arkadaşlar selamlar. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Şampiyonluk sonrası transfer gelişmeleri, Muslera'daki gelişme, Osimhen'deki gelişme ve gelecek oyuncularla ilgili konuşacağız. Ben videoya başlarken siz de videoya like atıp hype atarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi şampiyonluk geldi artık. Bir yıldır konuşuyoruz. Çok stresli geçti. Çok zor geçti. Rakibimiz bayağı bir mücadelesine devam etti. Sonunda 3 hafta kala Galatasaray olarak şampiyonluğu aldık. Şimdi şampiyonluk yolunda bence bazı doğrular vardı, bazı yanlışlar vardı. Gönderilmemesi gereken oyuncuları gönderdik. Takımda kalmaması gereken oyuncuları takımda tuttuk diyebilirim. <clears throat> O yüzden de belli bir dönem ligde bir bocalama yaşadık. Bunu da kabul etmek lazım. Şimdi lige başlarken elimizde çok ciddi bir kanat rotasyonu vardı. Hatırlarsanız Aktürkoğlu, Tete, Ziyech, Zaha falan bunların hepsi takımdaydı. Üstlerine Yunus, Barış falan geldi. Şimdi birdenbire sezona bir başladık. Ne Ziyech, ne Zaha, ne Tete, ne Aktürkoğlu hiçbiri kalmadı. O bölgede müthiş zorlandı Galatasaray. Şalay transfer edildi ama ondan da açıkçası aylarca verim alınamadı. Zaten en son sağ beke evrildi Şalay. Şimdi konumuza gelecek olursak bu senede aynı hataları yapmamamız lazım. Yani mevcut doğru noktalardaki doğru transferleri, doğru elimizdeki gücü yanlış harcamamamız lazım. Bakın Galatasaray'ın önümüzdeki sene için yapması gereken transferdeki pozisyonlar belli. Yani böyle 30 ayrı pozisyona 30 adam falan değil. Nereye ne yapılacağı çok belli. Şimdi bunlar yapılacakken gönderilmesi gerekenleri konuşalım. Ondan sonra gelecek oyuncuları konuşalım. Mevkileri konuşalım. 1. Dursun Özbek bugün açıklamalar yaptı. İzlediniz mi bilmiyorum. Muslera ile konuştum. Bir yıl daha kalması gerektiğini kendisine söyledim. Kendisi ısrarla gitmek istiyor. Ben de kendisine yaptığım teklifte ısrarcı olacağım dedi. Yani Muslera bir yıl daha takımda kalırsa Galatasaray ben bir yıl daha kaleci almayacağım demek anlamına gelir bu. Şimdi Muslera'nın bir yıl daha bu takımın bütün yükünü sırtlanacağı bir görüntüsü sizce var mı? Ben size sorayım. Yani ben tabii ki hepimiz Muslera'yı çok seviyoruz. Bana göre Fatih Terim'den sonraki en büyük Galatasaray efsanesidir bu adam. Öyle böyle değil yani. 19 kupa. Müthiş bir başarı yani. Bir daha bir futbolcuya nasip olur mu bilmiyorum. Böyle muazzam bir kariyer. Ama şimdi bir de hayatında bazı gerçekleri var. Şimdi 40 yaşına gelmiş. Daha ne kadar seninle devam edebilir yani? O yüzden Galatasaray iyi bir kaleci alacak gücü varsa, elinde doğru adaylar varsa transferdeki birinci hedef kaleci olmalı. En baştan başlayalım. Muslera kalacak mı gidecek mi bilmiyorum. Ama Muslera'nın gitmesi yani gönlüm el vermiyor. Kıyamıyorum bu cümleyi kurmaya ama daha iyi ve daha fit bir kaleci gelecekse ben Muslera ile yolların artık kesinlikle ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir yıl daha kalırım.
Birinci kaleci olarak kalmasın. O bu kesin. Ama ona da gitsin demeye gönlüm el vermiyor. Ama mevcut adaylar, bahsi geçen isimler Alisson Becker, Ederson, Jan Oblak, Lunin, Ukraynalı kaleci, Real Madrid'in yedek kalecisi falan gibi kaleciler gelecekse ve uzun 4-5 yıllık kontratlarla gelecekse böyle bir fırsatımız varsa bu fırsat kaçırılmamalı. Yani bu bir kere bu konuda netleşelim. Bu bir. İkincisi Sacha Boey'den sonra sağ kanada harcanan akılla, mantıkla açıklanmayacak paralar. Elias Jelert derhal gönderilmesi lazım. 2 milyona bile bu adama bir alıcı varsa göndersinler. Frankowski zaten opsiyonu kullanılmadı, gidecek. Ondan önce sağ beki alınan işte daha önce tabii yani Kaan Ayhan. Ondan önce Serge Aurier. Bakın ne kadar para harcamışsın, elde var sıfır. Galatasaray sağ beke sağ bek almalı. Orijinal pozisyonu sağ bek olan, sağ bek oynamayı bilen bir sağ bek almalı. Şimdi Bayern Münih kesin olarak bir Sacha Boey ile devam etmeyeceğiz dedi. Takip ettiniz mi bilmiyorum. Yani aslında hocaları Vincent Kompany Sacha Boey'i ta Premier Lig'de çalışırken bile takımına istemişti. Bayern'le buluştular fakat Sacha'nın inanılmaz uzun süren sakatlıkları adamı çok geri düşürdü. Yani orada gerçekten ciddi bir talihsizlik yaşadı. Son maçta da Harry Kane'e asist yaptı falan ama tabii iş işten biraz geçti Sacha Boey için. Yani çok az maç oynadı. Çok sakatlık yaşayınca da gözden oradan tamamen düştü. Şimdi bir kere adamlar kesinlikle biz devam etmeyeceğiz diyor ve güncel piyasa değerinde 18 milyon euro olarak açıklamışlar. Sen 18 milyon euro verir misin sağ beke? Onu bilmiyorum. Ama kiralama formülüyle bence Sacha Boey Galatasaray ilaç olur. Müthiş bir ilaç olur hatta, öyle söyleyeyim. Hatta Galatasaray onu satın alırsa sonra bir daha satar. O kadar ki yani kar eder. Mutlaka sağ beke transfer ve Sacha Boey'in ismi çok önde. Stopere gelelim. Stoper'de Galatasaray'da bütün sezon tüm kulvarları Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı ile oynadı. Sezon başından sezonun son maçına kadar bu iki oyuncu oynadı. Yani Nelson hiç oynamadı ve sezon ortası gönderildi. Cuesta diye bir ne ödüğü belirsiz transfer edildi. 8 milyon euro verilmiş bu oyuncuya. Hiç oynatılmadı. Doğal olarak hiç kimsenin güvenini kazanamadı. Bu şu demek. Sen Nelson'la da yollarını ayıracaksın. Cuesta'yla da yollarını ayıracaksın. Oraya en az 2 stoper transfer edilmesi şart. Bak bir de demiyorum. 2 transfer kesinlikle şart. Şimdi eski bizim Marcao'nun adı çok geçiyor. Tabii son 3 yıla baktığınızda Marcao Sevilla'da sadece 35 maça çıkmış.
Bunun sebebi Sevilla'da Marcao'dan daha iyi oyuncular olması değil. Marcao da inanılmaz sakatlıklar yaşadı. Çok ağır sakat, diz sakatlıkları falan yaşadı. Ve ilk sezonu kapatmıştı falan yani. Tabi bu yaşadığı sakatlıklar falan adamı çok geri düşürdü. Artık hemen hemen herhalde 30 yaşında falan çok tecrübeli bir oyuncu. Marcao'nun sakatlıkları falan çok iyi analiz edilmesi lazım. Galatasaray'a transfer edilecekse yani işte aldık da sakat çıktı da aldık da işte sakatlığı geçmiyor da bak önünde İsmail Jakobs gibi bir örnek var. Bak aldın dünyanın parası, bak hiç oynatamadık. Bir kere daha aynı şeyi yapmamak lazım. Stoper'de işte mesela şeyden Nice'ten Kevin Danson'un adı geçiyor. Şimdi Kevin Danso transferi Galatasaray geçen sene de çok uğraşmıştı. Devre arası da çok uğraştı oyuncu için ama Avusturyalı oyuncu için. Ya şimdi öyle bir maliyet ki. Şimdi ben Galatasaray mesela şimdi yöneticilerinden biri olsam, şimdi realist olmak gerekirse böyle bir Galatasaray'ın bütçesi yok. Şimdi 26 milyon adamın güncel piyasa değeri. Şimdi 26 milyon ona ver. Bilmem kaç milyon sağ beke ver. Bilmem kaç milyon orta sahaya ver. Kanada adam alman gerekiyor. Forvet'te Osimhen'in abi ben 250 milyon dolar transfer harcayamam. Gerçekçi olmak lazım. Yani Galatasaray evet belli pozisyonlarda adama ihtiyacı var. Ligi evet üst üste şampiyon bitiriyor 3 senedir. Bak bir iskeleti var ama yaşlanan bir iskeleti var. Revize etmek lazım, toparlamak lazım. Bunun da yolu har vurup harman savurarak saçma sapan transferler yaparak değil, nokta atışı transferler yaparak olması gerekiyor ki burada bak birinci kriter, tekrar tekrar söylüyorum. Sakatlık geçmiş oyuncuların çok iyi analiz edilmesi lazım. Sırf ismi var diye saçma sapan adamları buraya getirmek çok yanlış olur. Şu ana kadar geldiğimiz noktada ne dedim? Kaleci transferi şart. Muslera'ya gitsin diyemeye dilim varmıyor. Yani çok seviyorum ama ne olacak bilmiyorum. Sağ bek kesin şart. Bak Şalay sağ bek oynadığı maçlarda iyi oynadı. Ama bak şimdi nasıl tam söyleyeyim yani bilmiyorum. Şimdi bir tek devşirme sağ bekleyen sen sezona başlayamazsın. İşte o zaman başarısız olunca da niye oldun demeyeceksin yani. Şimdi Şalay de kafasında şu var. Ulan ben kendi işimi yapmıyorum ki bana git şurada yap dediler. İdare ettiğim kadar oynarım. Bak o da bu kafada yani normal olarak. İnsan psikolojisi yani. O yüzden oraya doğru bir sağ bek. Sol beke stoperleri konuştuk. Kevin Danson'un adı geçiyor stoperde. Marcao'nun bizim eski oyuncumuz adı geçiyor. Sol bekte Eren Elmalı müthiş performans yaptı. Devre arası Lemina ile birlikte yaptığımız tek transfer yani. <laughs> Oturup katkı veren açıkçası yani oturan tek transfer bu ikisi. Lemina ve Eren Elmalı. Elmalı müthiş top oynadı. Zaman zaman takımı oyuncular yukarı çeker. Zaman zaman da takım oyuncuları yukarı çeker. Eren'de şöyle bir şey oldu. Galatasaray'ın seviyesi Eren'i yukarı çekti. Yani gerçekten oyuncu grubu Eren'i daha yukarıya çıkarttı yani. Mükemmel performans yapıyor. Eren Elmalı'yı kutlamak, alkışlamak lazım. Bunu söyleyeyim. Ama tabii kesinlikle yine bir sol bek daha lazım. Şimdi İsmail Jakobs dediğin işte görüyorsun yani.
Yok. Böyle biri yok yani. Bu hiç. Kurtulabilirsek ne ala. Bak kurtulabilirsek zil takıp oynayalım bu adamdan. Ama nasıl olur bilmiyorum. Bunlar hep soru işareti. Orta sahaya gelelim. Lemina Torreira nazar değmesin maşallah. Ama bunlar da insan. Makine değil yani. Her maç sana bunlar oynayamaz. Sakatlık problemleri olacak. Formsuzluklar olacak. Kesinlikle Galatasaray'ın Kerem Demirbay'dan, Berkan'dan çıkması lazım. Oraya o zaman şimdi ne yapacağız? Kesinlikle o bölgeye adam lazım. Bu artık Granit Xhaka mı olur? İsmi çok geçiyor Granit Xhaka'nın, Galatasaray'da çok anılıyor. Ama Xhaka ile ilgili de geçen de konuştum. 32 yaşında bir adam, yani %100 doğru transfer diyemezsin. Bak her sene 40 maç oynuyor falan ama yani 32 yaşındaki adama da ben müthiş transfer diyemem. Galatasaray'ın keşke keşfettiği oyuncular olsa da onları getirse. Keşke keşfettiği şu an çok öne çıkmamış böyle 5-6-7 milyonluk o pozisyona oyuncular getirebilse. Çok büyük fark yaratır. Ama şunu kabul edelim ki kesinlikle orta sahaya Galatasaray'ın adama ihtiyacı var. Bu net. Bunu cebimize koyalım. Şimdi bir başka ihtiyacımız olan yer Gabriel Sara'nın gönderilmesi ve Dries Mertens'ten ve Gabriel Sara'dan boşalan o pozisyona da bir oyuncu ihtiyacı gene şart. Dries Mertens tabi yakında vedasını kendi de açıklayacaktır. Şampiyonluk kutlamalarında hüngür hüngür ağlıyordu zaten, görmüşsünüzdür. Galatasaray yönetimi gel Okan Buruk'un yanında seni yardımcı antrenör yapalım demiş. Eşinin de röportajını izledim. Asla bu şehirden gitmek istemiyorum diyor. Kesinlikle buradan başka hiçbir yerde yaşamak istemiyorum diyor. Hatta bir de kız çocukları olacakmış. Mertens kararı kendi verecek. Bu sene 16 asist yapmış bir adam hala futbolcuyum diye bas bas bağırıyor ama işte yani nasıl olabilir bilmiyorum. Burada şunu konuşmak lazım. Bak Türkiye Ligi için yeterli. Hiç tartışmasız gene oynar. Ama Avrupa'da seni hiçbir yere getiremez. Sara zaten hiçbir yere getiremez. Sıfır. Korner atmaktan başka hiçbir yeteneği olmayan bu adamı ben Galatasaray'da istemiyorum. Aston Villa istiyormuş, bilmem ne Villa istiyormuş. Abi 10 milyon bile verseler verin. Vallahi bak ben olsam 5 milyona bile veririm. Yani yok, bu kesinlikle yok yani. O pozisyonda oynayıp 2 golle sezonu kapatan adamı ben ciddiye bile almam. 2 gol. Başka hiçbir şey yok yani. Galatasaray'da attı 2 tane gol. Yani böyle Galatasaray futbolcu olunmaz. Gerçekleri konuşalım. Galatasaray'da Torreira ve Lemina'nın yanına bir orta saha, Sara ve Mertens'ten boşalan yere bir orta saha kesin şart. Kanatlara gelecek olursak da kanatlara zaten tartışmasız bence en az 2 oyuncu şart. Sen bütün sezonu Barış'la Yunus'la üstüne yıkarak daha bir sezon daha geçiremezsin. İşte diyorlar ki Leroy Sané gelecek. Hatta bugün Galatasaray yönetici dedi ki Sané'yle biz Ocak ayında görüştük dedi. Yani bak kaç ay önce bile dedi biz irtibat kurmuştuk. Sané'nin dedi işte bir şartlarını yokladık, kendisiyle görüştük ettik bilmem ne. Şimdi sezon sonu Bayern'le sözleşmesi biten bir oyuncu bu.
Bana göre takım oyuncusu değil. Bayern'de tuttu. Bayern'den önce de yanlış hatırlamıyorsam Schalke'de mi oynuyordu? Nerede oynuyordu? Şimdi Bayern'de tuttu ama bu sana gelecek tutacak diye bir şey değil bak. Sıfır savunma. Bu riski alabiliyor muyuz? Sıfır savunma. Tamamen kaleye fokus. Asist masist öyle bir çok yoğun özelliği yok. Çok süratli tabii, çok özel oyuncu. Ayağı çok düzgün. Temiz geleni atar. Ama getiremediğin sürece de sen ondan hiçbir katkı alamazsın. Çok riskli transfer. Takım oyunundan uzak bir transfer. Bir de Leroy Sané'yi getirip de bak başına bela da alabilirsin. Şimdi Leroy Sané'yi getiriyorsan oynayacak bu adam yani. Oynamazsa sana problem olur. Şimdi bunu getirdin. Yunus'u mu keseceksin, Barış'ı mı keseceksin? Nasıl olacak bu iş? Ya bunların hepsinin çok iyi değerlendirilmesi, ona göre analiz edilmesi lazım. Galatasaray'ın ciddi şekilde uluslararası basında da Galatasaray'ın adı anılan futbolcuları ben size söylüyorum. Leroy Sané, Granit Xhaka, Marcao, Kevin Danso ve kalecilerde çok ciddi isimler Galatasaray'la adı anılıyor. Şimdi bu isimleri en doğrularını ve en doğru pozisyonlara getirmek lazım. İşte bunu yapabilirsek de başarı gelir. Başarı da nedir? Türkiye Ligi'nde istikrardır, şampiyonluğa devamdır. Avrupa'da başarının da adını koymak lazım. Bellemişiz Avrupa'da başarı. Abisi bak şimdi Şampiyonlar Ligi'nde maalesef bu şu anki konjonktürde Galatasaray'ın herhangi bir Türk takımının, herhangi bir Balkan takımının, herhangi bir Polonya takımının, Yunan takımının, Portekiz takımının, Avusturya takımının şampiyon olma ihtimali sıfır. Yarı final oynama ihtimali sıfır. Çeyrek final mükemmel bir başarı. Yani bu böyle maalesef yani arkadaşlar. O yüzden de yani öyle yok gittim de işte Şampiyonlar Ligi'nde bilmem ne falan, bu saçmalıkları geçelim. Gidebildiğin yere kadar gidersin. Ama kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray grubunu ilk 8, hadi biliyorum müthiş zor bir iş. Ama 9 ile 24'ün altında bitirirse Okan'ın hemen kovulması lazım. Bak 9 ile 24'ün altında bitirdiği an Okan'ı kovarım. 20.liğin altında da kovarım. Bu kadro çünkü 20.liğin altına düşülecek kadro değil yani. Senin elindeki kadro. Ben kovarım. 20.liğin altında bitirirse gönderirim. Kimse artık yeter yani. Kimse kimseyi çekmek zorunda değil. Bu kadar pahalı kadroları kaç yıldır Avrupa'da rezil edersen sen de ona göre sonucuna katlanırsın. O yüzden de Avrupa'da başarının adı da bence gruplardan çıkmak. Son 16'ya kalmak müthiş başarılı olur. Yani o kadar zor bir işin içinde. Üstüne üstlük şunu da kabul edelim. 19 milyon euro şimdiden cebine koydun. Diyorlar ki ilk gruplardan yani 9-20 arası bitirirsen de bir 11 milyon falan daha kazanıyormuşsun. Yani aldığın puan hemen hemen 11 milyon değerinde bir puan oluyormuş. Abi sana 30 milyon euro eder. Al 30 milyonunu cebine. Önümüzdeki seneyi hazırla. Az para değil. Ama sen buna konsantre değilsen, bunları düşünemezsen zaten başarısızlık kaçınılmaz olur Galatasaray'da. Arkadaşlar transfer gündemi Galatasaray'ın şimdilik bunlar.
Şu anki öncelik, bir numaralı öncelik Galatasaray'da iki şey. Bir, Muslera ve Muslera'dan sonraki kaleci problemi. İki, Victor Osimhen'in transferi. Osimhen'le ilgili çok kısa size şöyle anlatayım, sonra videoyu kapatalım. Victor avukatları, temsilcileri Suudi Arabistan kulüpleriyle görüştü. 45 milyon euro maaş teklif eden varmış. Bu inanılmaz bir şey. Gitmemiş Osimhen. O geçen sene de 35 milyon euro vermişler. Gitmemiş. Demek ki çocuk yani vizyon peşinde, bir kişisel başarı peşinde, bir meydan okuma peşinde. Şimdi oraları beğenmeyip o paralara gitmeyen senin 9-10 milyon maaşına sende kalır mı? Bunu bir <laughs> düşünmek lazım yani. Liverpool'un bir forvet arayışı olduğu kesin ama tarihinde böyle bir transferi yok. Yani bu kadar 75 milyon euro verip falan. Cimriliğiyle tanınan bir kulüp. Napoli'ye 75 milyon verir mi bilmiyorum. Manchester United tipi bir transfer bu. Parayı saçar verir. Chelsea tipi bir transfer bu. Parayı saçar verir. Newcastle istiyor ama orada Isak var. Çok başarılı bir sezon geçirdi. Newcastle 125 milyon euro bonservis istemiş kendisi için. Oraya o varken bir transfer yaparlar mı bilmiyorum. Belki onu Barcelona'ya ya da Real'e satarlarsa, istiyormuş Barcelona'da Real'de. Onun yerine Osimhen'i düşünülebileceği söyleniyor. Barcelona'ya da bak Osimhen ilaç olur. Onu da söyleyeyim. Lewandowski'nin yanına son senesi çünkü Lewandowski'nin artık orada. Ya ilginç bir durum. Bakalım Osimhen'in durumunu nasipse hep birlikte göreceğiz inşallah ve inşallah bizde kaldığını görürüz hayırlısıyla. Onu da söyleyeyim. Videodan bu kadar arkadaşlar. Video like atmayı, hype atmayı unutmayın. Yorumlarınızı zaten bekliyorum. Sonraki videolarda inşallah tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.